Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir Free Fire Max videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağım abi bu videoda. Yorumlarda sürekli görüyordum abi. Herkes bana diyordu ki abi beni oyunda arkadaş ekle, abi beni kulübüne al, abi beni klanına al, abi şunu yap, abi bunu yap. Gerçekten arkadaşlar herkes yazıyordu. Ben de dedim ki madem kankilerim benden bunu istiyor, oyunda arkadaş eklememi istiyor. Şimdi de abi şöyle geliyorum, arkadaşlık isteklerine bakacağım. Ve gördüğünüz gibi gençler bütün <laughs> arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. Hocam siz madem ki bunu istiyorsunuz ben de size bunu veriyorum kardeşim, buyurun. Vallahi arkadaşlar oyundaki herkese arkadaş ekleyeceğim. İnşallah böyle arkadaş listem falan dolmaz abi. Ya muhtemelen dolmaz diye düşünüyorum gençler. Şunları bir kabul edelim abi. Oğlum kaç tane istek gelmiş lan? Gençler ama hayvan gibi istek atmışsınız oğlum, ben hangi birini kabul edeyim ya? Şu an videoyu izleyip ismini gören var mı gençler? Bu videoda kendi ismini gören varsa yorumlara yazsın. Yani sizin buradaki isminiz hangisiyse yazın abi. Neyse gençler, herkese arkadaş eklemeye devam ediyorum. İstekleri kabul ettikten sonra da yargı dağıtan bir şekilde oynayacağım gençler. Haberiniz olsun. Öncelikle ben sözümü tutayım abi. Şöyle hepinizi bir <laughs> ekleyeyim arkadaşlar. Oğlum yeter ama ya. Kankicim siz kaç tane istek attınız? Gençler bakıyorum abi, oğlum çok fazla istek var lan. O zaman arkadaşlar biz bir el yargıda atansı bir şekilde oynayalım abi. Ondan sonra arkadaş listemizi ufaktan bir düzeltiriz. Sonra herkesi tekrardan eklemeye devam ederiz. Hızlı bir şekilde giriyoruz abi. Bugün de dediğim gibi gençler yargı dağıtan bir şekilde oynayacağım. Ve gördüğünüz gibi yanımıza kanketolarımız geldi. Ben kanketolarımızın sesini kızacağım abi. Çünkü bunlar bazen öyle bir sövüyor ki gençler gerçekten. Hani adamların ettiği küfürü ben bile anlamıyorum abi, o derece. Bu arada gençler uzun zamandır yeni Bermuda haritasında oynamıyorduk abi. Sürekli Bermuda'da oynuyordum. Biraz da yeni Bermuda'da oynayayım dedim. Allah pembe. Oğlum pembe kostümlü adama bak sen. Gel bakalım kardeşim. Yalnız oğlum ben bu çiftli silah alıyorum da adamlar bana tek atan bir silah alıyor ya. Agacım böyle olmaz. Kardeşim. Hadi bakalım kim kimi alırsa. Vallahi aldım, yeminle aldım bunu. Oğlum bunda 3 seviye çanta nereden çıkmış lan?
First blood.
Gerçi 3 seviye çanta burada iş yapmaz da. Öldürdüm güzel. Arkada arkada beyler beyler yardım arkada. Beyler arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor. Tamam güzel bir şeyle onu da aldık.
Double kill.
Son adam kaldı lan. Aha almışlar, helal olsun. Vallahi billahi gördüğünüz gibi ilk elden güzel bir şekilde alıyoruz gençler. Şu an durum 1-0. Bakalım benim istediğim silah var mı? Ya oğlum neden istediğim silah gelmiyor ya? Arkadaşlar şu silah nasıl acaba? Bak ben bu silah yani bu zamana kadar kullanmadım abi. İlk defa burada kullanacağım. Yani oğlum bu silahı ben harbiden ilk defa görüyorum ya. Bu silah yeni mi geldi? Daha önce var mıydı harbiden bilmiyorum gençler. Bu arada sakallarımı kestirdim arkadaşlar. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Sakalların abi güzel olmuş falan diye yazın oğlum. Bak beni bir şey yapın. Oğlum geçen videoda ne kadar uzundu lan sakallarım. Neyse şuradan gidelim bakalım abi.
Adamlar muhtemelen direkt karşımıza çıkacak. Aha pembiş. Pembiş gel buraya pembiş. O pembişi almam lazım arkadaşlar. Adam pembiş pembiş giyinmiş. Belki de kız da olabilir. Adam diyorum ama. Baba buraya pusmuş. Oğlum onu düşürmüşler lan. Ne ara düştü bu? Lan oğlum toplama lan adamın üstünü. Ben öldürdüm, ben toplarım kardeşim. Diğer adamlar nerede acaba? 3'e 2 kaldık. Nereden sıkıyor lan? Aha buradaymış ya. Ananı satayım, ben bunu bizim adam sandım. Tamam güzel, bunu da aldık. Oğlum sen de mi bizim adam değilsin lan? Abi bizim adamlar bana sıkıyor zannediyorum, bir bakıyorum rakip arasını satayım ya. Bak sonradan pustun değil mi kardeşim? Oğlum erkek sen çık karşımıza ya. Gördüm gençler, gördüm, solda solda. Kırmızı kırmızı gördüm kardeşimizi. Reis geliyorum, sakin ol. Bak orada pusmuş da beni öldüreceğini zannediyor. Ama öldürebilir lan, dur. Oğlum öldürebilir ha, şaka maka bir yana dur. Bir tane cam basak abi. Geldim kardeşim, tam sakin ol, cam basayım. Sen şimdi hani yemedin mi?
Double kill.
Baba baba affetmez kardeşim. Baba kesinlikle affetmez gençler. Gelmiş beni yalı çapkınıyla alacağını zannediyor. Oğlum sen çapkın mısın lan? Şu anda durum 2-0 abi, harbiden efsane oynuyoruz. O zaman bir tane XM8 mi? Tamam XM8. Bak benim pompalılarda en sevdiğim silah şu diyecektim. Oğlum o silahı alamadım ya. Her şeyim dolmuş. Bütün şeyi harcamışım. Bütün abi güç puanlarını harcamışım gençler. Kardeşim açın şu duvarı ya. Vallahi bak çok bekletiyorum Free Fire. Free Fire elim ayağım titriyor burada kardeşim. Gençler bu sefer de XM8'i alalım bakalım. Ama yalnız bir şey değil mi? Bu diğer silah var ya, vallahi güzelmiş ha. Ben onun o kadar güzel olduğunu bilsem en başta alırdım kardeş. Ben onu şeyde de almıyorum <laughs> oğlum. Ya kardeşim nasıl bir anda karşıma çıktığından nane yedin ama ya.
First blood.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Adam karşıma çıkar çıkmaz kafadan yedi ve öldü. İki tane kişi mi kaldı? Onlar da burada bir yerdeler. Pusuyorlar genelde de. Neredesiniz beyler? Beyler bir selam vermeye geldim ya. Vallahi başka kötü niyetim yok ya. Oğlum aha üst katta, üst katta gençler herhalde lan. Oğlum sesleri buradan geliyor.
Double kill.
Lan pompalı mompalı atıyorlar. Abi nerede adam? İçeride içeride, evde evde. Allah iki kişi aldı lan. Abi bizim adamların şeyi gitti. İnternet bağlantısı gitti. Sen kimleri öldürüyorsun lan? Kim öldürüyorsun kardeşim?
Triple kill.
Senin öldürdüğün adamlar beni görene kadardır. Gördüğünüz gibi gençler bu adamın da içinden geçiyorum. Yalnız bizim adamlar harbiden ölüyordu abi. Yani son anda onları ufaktan bir kurtarır gibi oldum gençler. Kaskı da alalım, seviye mantar. Hocam bir tane duvar alak ya. Ulan bir gizemli kutu. Ne geldi? Çöp geldi. Allah cezanı vermesin ya. Ben sana 2500 veriyorum, sen bana çöp veriyorsun. Böyle bir terbiyesizlik olamaz ya. Yemin ediyorum olamaz ya.
Neyse gençler, güzel bir şekilde girdik. Şu anda durum 3-0 abi. Bunu alırsak zaten bunlar direkt pertingen olacak. Kardeşlerim, kardeşlerim boşuna zorlamayın. Zaten yeneceğiz de. Hadi hadi ufaktan bir zorlar gibi olun bari. Bak pembişe bak. Oğlum pembiş sen ne yapıyorsun orada ya? Kardeşim sana aha bak bak bomba falan da sallıyor lan. Bu pembiş iyi iyi iş biliyor, iş biliyor ama kardeşim sen iş biliyorsun da senden daha iyi iş bilen varsa o da benim kardeş.
Blood.
Aha bu ne yapıyor? Ya reis senden ana yedim. Vallahi bunu da aldık gençler. Arkadan sıkıyorlar abi, ses aldım. Şurada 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 dur, diğer silah alacağım. Diğer silah, diğer silah. Gel buraya ve bunu da alıyorum abi. Lan oğlum bana yazılsaydı kili be.
Double kill.
Vallahi kilini gitti bizim adam çaldı ha. Bunun üstünde ne varmış? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmayan adam niye topluyorum lan ben? Bak bir tane sona adam kaldı. O sona kalan adam her zaman pusuyor abi. Ve uzaktan uzaktan öldürmeye çalışıyor gençler. Bu sefer de aynı şekilde yapacak. Bak hocam şurada bir yerde mi lan o? Oğlum nereye gittin ya? Zorlama bizi. Aha burada. Buradasın kardeşim, görüyorum seni.
Triple kill.
Ve güzel bir şekilde boya yapıyoruz. Gençler gördüğünüz gibi adamların içinden geçenzi yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri gerçekten seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.